Bugünkü konuğumuz Skoda'yı C segmentinde temsil eden Octavia. Volkswagen grubunun MQB platformu üzerinde yükselen Octavia, geçmiş tüm nesillerinde geniş bir iç hacim, uygun fiyat ve pratik özellikler sunuyorken yeni jenerasyonda çekici bir tasarımı da beraberinde getirdi. Eski Volkswagen tasarım şefini transfer eden Skoda, bu hamlesinin meyvelerini toplamaya başladı. Önden oldukça şık görünen otomobil, üst donanım paketiyle beraber LED gündüz farlarına da sahip oluyor. Profil görünümünde alıştığımız Octavia çizgisinin korunmuş olması bizi sevindirdi. Çünkü bu tasarım işlevselliğin anahtarıydı. Sade fakat elit görünen arka kısımdaki silecek, Octavia'nın sedan değil bir liftback olduğunu ele veriyor. Liftback olarak adlandırılan bu gövde yapısında bagaj kapağı arka camla beraber kalkarak devasa bir yükleme ağzı sunuyor. Devasa olan sadece yükleme ağzı değil, aynı zamanda Octavia'nın bagajı da son derece geniş. 590 litrelik bagaj hacminin Volkswagen Passat'tan bile daha geniş olduğunu belirtmeliyiz. Bir önceki nesle göre 9 santim uzayan Octavia artık daha geniş bir iç mekan sunuyor. Açık renk döşemelerle ferahlayan iç mekanda ne önde ne de arkada oturanlar sıkışmıyorlar. Aracın iç mekan kalitesi de rakipleriyle karşılaştırıldığında iyi. Skoda Octavia bu neslinde oldukça zengin bir donanım listesine sahip. Skoda Octavia için konforlu bir otomobil diyebiliriz. Süspansiyon sistemi darbeleri yeterince iyi şekilde emiyor. Ergonomik koltuklar ve yeterli yalıtım sayesinde Octavia pek çok rakibinden daha rahat yolculuklar vaat ediyor. Modelin sürüş dinamikleri de iyi ve ESP sistemi standart olarak sunuluyor. Test aracımızdaki 1.6 litrelik TDI motor 105 beygir güç ve 250 Nm tork değerine sahip. Bu motor bir aile aracı için yeterli performansı sunuyor ve şehir dışında 4, şehir içinde ise 5,5 litre civarındaki tüketimi ile ekonomik olmayı başarıyor.
Özetle geniş iç hacmi, ekonomik dizel motoru ve şık dizaynıyla Octavia, kendisini satın alacakların yüzünü güldürecek bir otomobil. Keyifli sürüşler.